Ne füsun ettin ruhuma böyle, söyle sevgili, sevgili söyle, sevgili söyle. Haydi eller! Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım. Bakışında süzül. Çok güzel geliyor. İşvene kurban olayım. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkı. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Hazır mıyız? Tekirdağ üzümünü 5 liraya al, git kemane cümbüşüne sallan. Tekirdağ üzümünü 5 liraya, biliyor musunuz? Lale cümbüşüne sallan. O yar kayıp taşlı da ben köse kaldım. Vay benim halime, bana yar olur sandım. Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de gittim.
Siz yapamıyorum. Ah, bak yine geri gel.
Kaç kere yemin ettim, haydi birlikte. Kaç gönüle de gittim. Ah, sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geri gel. Hadi lütfen buyurun. Kaç
Almaya geldim Kalamışlar,
ah kalamışlar.
Sevgili Bandırmalılar, ben öncelikle bizim davetimizi kırmayıp Bandırma'ya tekrar geldiği için ve bu bize güzel geceyi yaşattığı için, bizi mest ettiği için Bekir Ünlüataer'e çok teşekkür ediyorum. Tuncer kardeşim söz etti. Biz Sayın Milletvekilimiz Namık Havutça ile birlikte 3 günlük bir Yunanistan ve Bulgaristan ziyaretinde bulunduk. Gitmeden tabii size gideceğimizi de söylemiştik. Bandırma ile Ege Denizi'nin karşısında 1924 yılında mübadeleye uğramış, bazı acılar yaşamış iki halkın çocukları olarak buluşmak istedik. Bu bölgeden, Bandırma bölgesinden insanlar Kavala'ya göç etmiş. Selanik'e göç etmiş. Selanik ve Kavala bölgesinden Bandırma'ya göç etmişler. Dolayısıyla arada bir kültür bağı var, insan bağı var. Biz de istedik ki bu kültürel bağları yeniden canlandıralım ve o insanlarımızla birlikte olalım. Çok güzel karşılaşmalar yaptık, karşılamalarda bulundular bizi ve güzel sohbetler yaptık. Bandırma'yı konuştuk, Kavala'yı konuştuk, Selanik'i konuştuk, Atatürk'ü konuştuk ve sizlere selamlar getirdik. Ege'nin karşı yakasından. Biz istiyoruz ki dünyamızda barış olsun. Ege Denizi bir barış denizi olsun. Ülkemizde barış, demokrasi, güzellikler yaşansın. Onun için hem ülkemizde hem dünyada bunun için çaba sarf ediyoruz. Aynı şekilde Bulgaristan'a gittik. Orada Sofya'ya, Eski Cuma'ya, Şumlu'ya gittik. Oradan çok sayıda göç eden yurttaşımız var burada. Eski Cuma'nın yarısı, %50'si Türk. Dolayısıyla sokakta dolaşırken Türkçe konuşmalara şahit olduk. Amcaların, teyzelerin yanına oturduk. Ve Bandırma'dan geldiğimizi söyleyince buradaki akrabalarına selam söylediler. Onların selamlarını size iletiyoruz. Tabii gecenin bu saatinde Bekir Ünlüataer, Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde yetişmiş. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Sanat Musikisi Devlet Konservatuarı'nı bitirmiş. TRT ses yarışması açmış, o yarışmada birinci olmuş. Ülkemizi yurt dışında temsil etmiş, Fas'ta, İspanya'da. Ve TRT'nin radyosunda, televizyonlarında program yapmaya devam ediyor. En sonda TRT Müzik kanalında
Neşe-i muhabbet.
Neşe-i Muhabbet.
Eşref vakti.
Eşref Vakti'ni sunuyor. Onun için bu programı yapıyor. Kendisini zaten TRT kanallarında izliyoruz ama biz onu artık Bandırmalı sayıyoruz. Bundan sonra arayı uzatmayalım inşallah. Yakın bir zamanda tekrar birlikte oluruz. Ben tekrar bize bu güzel geceyi yaşattığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıyla birlikte kutluyorum kendisini.
Şadiye başım, bize mesken olunca toprak, yeni şadiye başım. Ben dileğim derdim mi var? Garip garip ötme bülbül. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim, durmaz dizlerim, yolun gözlerim, mestaneliye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.